Merhaba, ben Fatih. Ranch Simulator oyununda uyku sorunuyla ilgili kısa bir video hazırladım. Şimdi eğer ki gece oldu, alışverişe markete geldiniz ya da burger'a gittiniz ya da çiftliktesiniz, pardon çiftlik dışındasınız ya da ormanda ağaç kesiyorsunuz, bir anda gece oldu. Nasıl sabah olacak? Ne yapmanız lazım? Uyumanız lazım, öyle değil mi? Ama uyumak için ya çadıra gitmeniz lazım ya da evdeki yatağınıza. Bu sorunu çözmek için istediğiniz her yerde uyuyabilmek için tedarik etmeniz gereken şey şişme yataktır. Bir tane 15 dolara şişme yatak alın. Şişme yatak nerede satılıyor? Markette satılmıyor. Bakın burası market. Burada yok. Şişme yatak hırdavatçıda satılıyor. Hırşı birazdan gideceğiz oraya. Bende bir tane var. Bakın. Aracımın arkasında taşıyorum. İstediğim yerde uyuyabilirim. Diyelim ki araca bindim. Böyle çıktım, ağaçları kesmeye karar verdim ve ormana daldım. Uzaktayım yani, köyümden uzaktayım, her yerden, çiftliğimden uzaktayım. Burada ben çalışırken bir baktım karanlık oldu, gece oldu. Ne yapacağım? Koşa koşa ya da işte çiftliğe mi döneceğim bir daha karanlıkta arabayla? Hemen bagajımdaki bu şeyi alacağım, şişme yatağı. Uygun bir yere, rengi yeşil olduğu zaman, olduğu şekilde onu yerleştireceğim. Mesela buraya bakın. Ondan sonra bunun üzerinde E'ye basılı tutacağım ve uyuyacağım. Ama aracınızda taşımak istemiyorsanız şöyle yapabilirsiniz. Kalkalım, bunu alalım. O zaman bundan birkaç tane satın alıp belirli dükkanların önünde bırakabilirsiniz. Mesela nerede bırakırsınız? En çok gittiğiniz yerlerde. Mesela burası en çok geldiğiniz yerse eğer, yani buraya genelde çok gelinir. Bunu alırsınız böyle şuraya kenara, şuraya bir yere burada bırakırsınız. Tamam, burada dursun. Buraya geldiniz. Burada karanlık oldu. Burada hemen uyuyuverirsiniz yani. Ondan sonra binin arabaya. Devam edelim. Çiftlik tam karşıda. Çiftliğe gitmiyorum. Hem yatağı nereden alacağım onu göstereyim. Hem de ne yapabiliriz onu göstereceğim hemen hızlı bir şekilde. Şimdi hırdavatçıya geldim. Bir tane yatak alacağım. Mesela bakın burada bir sürü malzeme almışım, götürmemişim. Bunları da gelmişken götürürüm. Şimdi bakın yatak almışım zaten. Bir tane yedek. Nasıl, nereden alıyorsunuz? Bunu biliyorsunuzdur ama gelmişken onu da göstereyim. Hemen bakın buraya giriyorsunuz. Satın al, sat. Sata gelin. Diğer ürünler mesela o bahçede aldığım ürünler, önceden aldıklarımı burada görüyorsunuz. Mesela 10 dolara geri alıyor benden. Ben 50 dolara mı ne aldım? Benden hepsini 10 dolara alıyor. Enayi gibi satar mıyım hiç? Şimdi satın ala gelin. Yatağı buradan alabilirsiniz. Bakın aşağı doğru inin, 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 inin. Şurada bakın şişme yatak 15 dolar. Bundan bir tane sepete ekleyip alın. Ben almışım. Dışarıda duruyor. Şimdi Bakın bu yatağı yanımızda taşırsak her yerde uyuyabiliriz. Ben şimdi ne yapacağım? Bunu böyle kenara koyacağım. Dursun burada. Yanımda taşımama gerek yok. Buraya geldiğim zaman kullanırım. Çünkü bu markette de var. Çünkü bu burger'da da var. Evde zaten yatağım ve çadırım var. O zaman buralara geldiğime göre yanımda taşımama gerek yok. Şimdi saat 8 olmadan uyuyamazsınız. Yani uyusanız bile ertesi gün olmaz. Bakın uyuyayım. Şimdi uyudum. Şu anda uyuyorum ama aslında sabah olmuyor. Niye? Çünkü saat 8 olmadı. 19 şu anda. 19.10, 19.11 öyle gidecek. 20 olduğu zaman uyursanız sabah olur. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.